Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün bizlere Antalya'dan Cihan Daşlık kardeşimiz bizlere kuş göndermiş. Kuşların hemen on üç tane yaklaşık kuş göndermiş. Teke çıkartıp sayacağız. Bu kuşların arasında daha kutuyu açmamışım. Beyazların hepsi kendime aittir. Benim şahsıma aittir. Yani şu takım ve yavrularıdırlar. Bilginiz olsun. Bir de kendi dumanlı kuşları var. Dumanlı kuşları da amcasından kendine geçen kuşlardır. Ay maşallah. Şöyle bismillah bir dumanlı. Ay maşallah maşallah. Bismillah dedik bu dumanlı. Benekli. Bir tane dumanlı daha. Bu şekeri kuşumuz beyaz kuşlarımız ile, kendi beyaz kuşlarımız ile bu dumanların birleşimidir. Yani bunların bir tarafı benimdir, bir tarafı Cihan'ındır. Erkeğimiz de hazıra yakındır. Hazır kuş da diyebiliriz. Özellikle uçuran alsın. Bir tarafı beyaz kuşlarımız, bir tarafı bu dumanlı kuşlar. Sesli, adetli, metrajlı kuşlar arkadaşlar. Zaten Cihan mükemmel bir çalışma yapmış. Çok seri, çok hızlı, deparlı çıkan kuşlar elde etmiş. Böyle bir şekeri kuşumuz. Yine diyorum, bir tarafı beyaz kuşumuz, bir tarafı bu dumanlar. Bu dumanlar da çok seferli, sesli, adetli, metrajlıdırlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabi devamını çıkaracağım. Ay maşallah. Bir tane dumanlı benekli daha. Vay maşallah. Bu dumanlı beneklerin bir altından da mükemmel Araplar çıkıyor. Bilginiz olsun. Evet, evet, gelin bakayım. Şöyle beyaz, meşhur beyazlarımızdan Şöyle severek beslediğim beyaz kuşlarımdan bir. Ay maşallah. Bu büyük erkek arkadaşlar. Oy maşallah, Allah seni ısrar etsin. Tiki. Bu da hazır olan dişimiz arkadaşlar. Çok taklalı, mesafeli, öyle on takla ve üzeri, otuzdan fazla seferi olan beyaz dişi özellikle zaten bunu söylemiştir abi, kime de verirsen uçursun. Hazır, istediğiniz kupaya atabilirsiniz. Diyorum ya on takla ve üzeri, siz yirmiyi de göreceksiniz. yirmi taklanın fazlasını da göreceksiniz. Bunlar İmparator beyaz erkeğin familyası. Beyaz. üç tane beyazımız burada. Kutuyu, kamerayı bekleteyim. Diğer kutuyu da açayım. Beyazlara devam. Bu beyaz perçinli kart dişi kendi kapımda daha önce uçurup oynattığım anaç dişimdir. Bunu ben kendim Cihan'a göndermiştim. Böyle sesli, adetli, mükemmel, kanat sesi hızlı ve süratli olan beyaz dişi. Bunu ben kendi kapımda uçurup oynatmıştım. Cihan kardeşimi sahiplendirmiştim. Oh iş. Aynı şekil bu beyaz dişimiz hazır, aynı şekil. Yine çok taklalı, sesli, adetli. Bu daha hızlı, daha süratli olan. Bu erkek tanesi zaten hafiften perçin vermiş. Ee, bu dişinin yavrusudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu elim, bu elimdeki erkek bu dişinin yavrusudur. Zaten aralarında hafiften ön tepeli olan atıyor. Yani ön tepenin bir yaprak tepesi var. Maşallah. Maşallah. Cihan Daşlı kardeşimizden gelen kuşlar. Dumanlı kuşlar kendi kuşlardır. Beyaz kuşlar bizimdir. Şekeyi de bir tarafı bu dumanlar, bir tarafı da beyaz dişi. Beyaz familyası yine anne tarafı beyazdır arkadaşlar. Beyaza devam. Bu dişimiz sökük değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gençtir. İster uçurursunuz, ister damızlık yaparsınız.
Bu erkeğimiz perçinli dişinin erkeğidir. Ay maşallah sana. Ay maşallah sana. Vay maşallah. Buyurun arkadaşlar. Beyaz kuşlar bize ait. Irk olarak şahsıma ait. Dumanlar Cihan kardeşime. Şekeri de beyaz ile dumanların birleşimidir. Bilerek söylüyorum, şekeri de hazırın hazırıdır. Ve mükemmel bir tane gök dişi. Mükemmel ötesi. Bu gök dişi de yine Cihan kardeşimizin kuşlarıdır. Bu dumanların birine artık erkeği hangisi ise soracağım, eşleyeceğim arkadaşlar. Sizlere sunacağım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, iki, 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 dört. on üç kuş arkadaşlar. on üç kuş. Bu kuşu alana özellikle soracağım ha. Özellikle soracağım zaten. Buyurun. Mükemmel kuşlar arkadaşlar. on üç kuşumuz beyaz ırklar bize aittir. Dumanlar ve gök olan dişi e, Cihan kardeşimin, şekeri dumanlı ile beyazların birleşimidir arkadaşlar. Bu güzel kuşlarımız kendi kanalımızda Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR Ağa kanalından siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. İyi beyaz soranlar, benim beyaz kuşumu soranlar, ben küçük paralara satmıyorum arkadaşlar. Cihan kardeşim e, ihtiyaçtan göndermiş, bu ev işine girmiş diye. E, kuşların hemen hemen çoğunu bana göndermiş. Tabii kendi yanında da yine ikişer takım yanında bırakmış arkadaşlar. Ben bunları elimden geldiği kadarıyla sizlere sahiplendireceğim. Zaten kime nasip kime kısmet diyelim, aldınız aldınız almadınız, ben kendim zaten Cihan kardeşimin parasını gönderip bu beyaz kuşlarımı da kendim besleyeceğim arkadaşlar. Tabii öncelikle sizlere sunuyorum. Kendi malımdır da ırk olarak bana aittir. Sonuna kadar arkasındayım şahsım olarak. Alan son zamanların en iyi beyazını alır. Benden size söylemesi ki zaten bu kuşun öz ve öz erkek kardeşinden Hulusi Taş abim şu an Aksaray'da yavru uçuruyor. Bu dişi de, bu dişi de ben uçurmuşum arkadaşlar. Bu onun oğludur, bilginiz olsun. Bu hangi birini bırakayım, hangi birini bırakmayayım ki? Bu dişimiz de hazır.
Abi, abi bunu kurtarırsanız abi çok taklalı olandır. Bu kuş otuz taklaya gidiyor arkadaşlar. otuz taklayla. Fazlası var, eksiği yok. otuz takla dile kolay. Ay maşallah. Arkadaşlar bu güzel kuşlarımız kendi kanalımızda siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Bilginiz olsun. İyi beyaz soranlar, ömürlük beyaz soranlar. Bu kuşu soy ağacı hepsi. Bilginiz olsun. Alan ömürlük alır dostlarım. Alan ömürlük alır, başka beyaz meyaz aramazsınız. Bu güzel kuşlarımızı siz değerli kardeşlerimize, hobidaşlarımıza, abilerimize sunacağız. Esen kalın, güzel kalın. Akşam yirmi otuzda kendi kanalımızda Cihan kardeşimizden gelen ve kendi yanımızda olan güzel kuşlarla birkaç takım da kendi kuşlarımdan sizlere sunacağım. Esen kalın, güzel kalın. Bu güzel kuşlar değerlendirin arkadaşlar. Bu işler ağızla anlatılmaz. Kuş uçurularak belli olur, görülür ve yerinde yaşanır. Ağızla hikaye anlatarak değil. Esen kalın.